Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kabakla yapabileceğiniz harika bir tarif hazırlıyorum. Bahçeden topladığım ince kabaklarım var ve biraz da kabak çiçeklerim. Kabaklarımı yıkadıktan sonra baş taraflarını keserek temizliyorum. Kabakların ince olmasına dikkat edelim. Evet, kabakların hepsini şöyle ince ince halka şeklinde doğruyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Kabak çiçeklerimizi videodaki gibi temizleyerek ayıralım. Özellikle orta kısmını alarak atalım. Daha sonra yaprakları iri olacak şekilde parçalayalım. Kabak çiçeğiniz yoksa sadece ince kabaklarla da bu tarifi yapabilirsiniz. Şöyle bir tutam da nanem var. Nane yerine dereotu da kullanabilirsiniz. Nanenin yapraklarını üzerine ayırarak serpiyorum. 5 adet yumurtayı geniş bir kabın içine kırarak alalım. Şöyle damak tadına göre tuz ilavesi yapalım. Yaklaşık 1,5 tatlı kaşığına yakın tuz kullandım. Karıştırıyorum. 1,5 su bardağı süt ilavesi yapalım. Karıştırmaya devam edelim. Yarım su bardağı un. Karışımı pürüzsüz olana kadar karıştıralım.
Kabak çiçekleri ve kabakları şöyle elimizle bir harmanlayalım. Yumurtalı karışımı dökelim ve karıştıralım. Şöyle bir kase dolusu buzluktan kaşar rendesi çıkardım ve üzerine ayırarak alıyorum ve tekrardan en son karıştırıyorum.
2 yemek kaşığı da sıvı yağ gezdirelim.
Yuvarlak bir kalıba kağıdı şöyle elimle buruşturarak yayıyorum. Kağıdı da hafif bir şekilde yağladım. Harcı üzerine dökelim ve yayalım. 170 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Fırından çıkartarak kendi halinde soğumaya bırakalım. Daha sonra dilimleyerek servise hazırlayabilirsiniz. Hem hafif hem de gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.